Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ace Spy oyununun dördüncü bölümünü çekeceğim. Oyunu girerken enteresan bir şey gördüm. seksen beş T L'm var bir. Şurada elektrik şeyi açılmış iki. Oyunu acaba benden önce birisi mi oynamış acaba? Olabilir çünkü bir yere gitmiştim ben. Orada oynamış olabilirler. Ya söylemiştim de ya, ben video çekiyorum, bunu anlamıyorlar ki. Parayı hepsi toplamışlar aslında buradan. Ne ya? Bu ne ya? Para da yok arasında. He. Tamam daha vuralım. Enteresan bir şey olmuş. Kesin benden önce birisi oynamış bu oyunu ama. Ay Allah'ım ya. Uf. İşte buradakileri de toplamışlar. Çok iyi olmuş. Çok çok iyi bir şey yemişsiniz. İyi bok yediniz ama. İşte. Ne oldu sanki? Buraya. Ya. Ya. Senin gibi şey. Gir be. Kapıyı aç. Şifre burada mı acaba? Şifre yok. Şuralara baktım, şifre yok mu? Burada da şifre yazmıyor. Lan. Dost. Ne yapacağız? Aha. sıfır sekiz yüz şifreyi nereye koymuşlar? sıfır sekiz yüz kırk çabuk çabuk. Orada şuradaki üstümüzdeki dayı silahlı var arada, onu söyleyeyim. sekiz sıfır sekiz yüz kırk mıydı lan? Aynen. Oh, saklandım. Bak şimdi kafasına bir geçireceğim onları. Lan! Uf. sıfır sekiz yüz kırk. Açıldı lan. Evet, bilmek istiyorum. Ee, ben buradan geçtim. Geri zekalı. Aa, geçemiyorum lan oraya. Neyse ben yukarılara çıkayım.
Hedefimiz adamı kurtarmak lan. Ona uçayım gideyim araba. Uçup gidiyorum. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni bir seriye başlayacağım. Real Boxing serisine. Sizler için başlayacağım arkadaşlar. Görmedi. Real Boxing bu videodan sonra hemen çekeceğim. Bugün beş video gelecekti. Gelmeyecek sanırım. Çünkü yine işim çıktı arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Görmedi. Kurtar şu geri zekalıyı da. Oraya çıkacağız. Desen olan ben böyle şimdiden bitirdim arasında. Çabuk lan koş. Yes be, geçti. Kapak olsun dostum. Evet, bu seferki hırsızlığımız çok kolay geçti. Bebek yapar yani bu hırsızlığı. Konuşturdu değil. Evet, iki yüz yirmi beş T L ile gidiyoruz. Ve dördüncü bölümü de yavaştan bitirelim artık. <clears throat> Beşinci bölüm nasıl olacak acaba? Ev büyük. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni bir seriye başlıyorum. Şimdi gidip Real Boxing'i çekeceğim sizler için. Real Boxing yeni serimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Seri olabilir hatta. Hayırlı olsun demeyeyim. Seri olabilir diyorum şimdiden. Seri olabilir. Olmaz belki ya da olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Söyleyemedim ben bir daha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.